Beni iyi dinle. Bende her şey var. Para, altın, her şeyim var. İnan bana onu çok ama çok mutlu edeceğim. Hayır. Hayır Sahib Ali. Buraya bunu geri almaya gelmedim.
Seni uyarıyorum. Hemen burayı terk et.
Bak Sahib Ali, sakin ol. Düşünebilirsin. Bunu birkaç gün düşünebilirsin. Zaten ben 8 yıldır dul biriyim. Birkaç gün bana zarar vermez.
Bak, birkaç gün içinde paranı iade edeceğim Sait.
Şimdi mesele para değil. Sahib Ali, bana bak, Sattar gözünü kızına dikti ve Sattar bir şeye gözünü diktiğinde kimse ama kimse onu ondan alamaz. Bunu böyle bileceksin.
Sahib Ali.
Şimdi kızınız Sattar'ın takıntısı oldu.
Anne, babama ne oldu?
Şu iblis Sattar'a babanın biraz borcu var. Eminim üzücü bir şey söylemiştir.
Anne, babama ne olduğunu sorayım mı?
Hayır canım. Şimdi oraya gitme. Baban şu anda çok kızgın. Seni de azarlar. Ona sorunun ne olduğunu soracağım. Sen git ve ekmek yoğur.
Bak, beni dinle. Bende her şey var. Para, altın, her şey var. Bak, inan bana, şimdi mesele para değil. Sana söylüyorum, Sattar gözünü kızına dikti. Ve Sattar bir şeyi gözünü diktiğinde başka kimse onu alamaz.
Sorun nedir Şasa'nın babası?
Bir şey yok.
Sattar geldiğinden beri rahatsız görünüyorsun. O ne dedi?
Para için bana zorbalık yapıyor. Eğer ona geri ödemezsem tezgahımı devralacakmış.
Ya Allah. O zaman bize ne olacak?
Allah gafurdur, rahimdir. Biz insanlar gibi zalim değildir. Çocuklarıma sağlayacağım ekmeği kimse, kimse elimden alamaz.
Ben Allah'tan bahsetmiyorum. Sattar'dan bahsediyorum. O çok kötü bir insan.
Ha, evet, her şeyi biliyorum. Kızdırma beni. Bırak da bu beladan nasıl kurtulacağımı düşüneyim.
Sadece düşünmek yardımcı olmaz.
Ne istiyorsun? Gidip kardeşlerinden mi dileneyim?
Ne zaman bir konuyu tartışsak yaralarımı kaşımaya başlıyorsun. Yemek hazırladım. Gitmeden önce ye.
Tamam o zaman. Hoşça kal. O geliyor.
Çok iyi. Beyefendinin acelesi varmış gibi görünüyor.
Şahista'yı çok seviyor ama.
<laughs> Ve aynı zamanda annesinden de çok korkuyor.
Bu onun kişisel meselesi. Bu konuda yorum yapmamalıyız. Bu arada onunla neyi tartışacağız?
Açıkçası hava durumu ya da ülkenin siyasi durumu hakkında tartışmayacağız. Bizler bir çözüm bulmaya çalışacak iki akıllı insanız.
Öyle mi? İki zeki insan. Demek ki biraz zeka satın almışsınız.
Affedersin. Ben kendimden ve Kaşif'ten bahsediyorum. Neden araya girmeye çalışıyorsun?
Kendin hakkında yanılıyorsun.
Aa, evet, tabii ama böyle düşünen de tamamen sensin.
Abla, madem teyzem bu düğünü kabul etti ve iptal etmeyecek, o zaman babam neden bu kadar endişeli?
Bence babam gerçek meseleyi bizden saklıyor.
Nasıl yani? Gerçek meselesi ne?
Sanırım teyzem başka bir şey söyledi. Babam bu yüzden endişeli.
Ama babamın dükkanla ya da pazarla ilgili bir şey yüzünden endişelenmiş olma ihtimali var.
Hayır Farah. O böyle şeyler için endişelenmez. Tek bir şey için endişelenir. O da benim düğünüm.
O zaman niye Kaşif abiyle konuşmuyorsun?
Teyzem Kaşif'i dinleyecek mi? Niye konuşayım onunla? Karar verdim. Babama bu teklifi reddetmesini söyleyeceğim.
Hayır abla, bunu yapamazsın.
Hayır Farah. Başka seçeneğim yok.
Neredeydin sen? Seni 3-4 kere aradım. Telefonun sürekli olarak kapalıydı.
Daha uyumadın mı?
Benim sorumun cevabı bu değil.
Nesar, kulüpteydim. Telefonum kapalıydı. Oldu mu? Cevabını aldın mı?
Dışarıda vakit geçirip geç saatlerde eve dönmenden hoşlanmadığımı çok iyi biliyorsun.
Söyler misin? Ne biçim giyiniyorsun sen?
Neden? Bu elbisenin nesi yanlış? Bugünlerde moda, herkes giyiyor.
Giysiler vücudunu örtmek için giyilir, tamam mı?
Ne zamandan beri böyle geri kafalı oldun? Neyin var senin ha? Söyle bakalım. Ve ayrıca gece geç saatlere kadar süren partilerime itiraz ediyorsun ama hiç oğluna bütün gece neredesin diye sordun mu sen? Söyle bakayım.
O bir erkek. O benim oğlum. Ve sen? Sen benim karımsın.
Gerçekten senin karın olduğumu bilmiyordum. Yani demek istiyorsun ki oğlun ne yaparsa yapsın, nerede olursa olsun senin için önemli değil ama genç ve güzel karın gülümserse ve biriyle konuşursa muhafazakar egon canlanıveriyor. Nedense böyle oluyor. İşte bu yüzden beni kısıtlamaya çalışıyorsun.
Yeter! Seninle tartışmak istemiyorum. Sadece sen benim karımsın. Ve ben de senin kocanım. Bunu unutma. Ben ne istersem onu yapmak zorundasın.
Nereye kayboldun Sahib Ali? Bugün dikkatin nerede?
Hayır efendim. Öyle bir şey yok.
Dinle. Eğer bir sorun varsa benimle paylaş. Belki bir çözüm bulabilirim.
Efendim, 50 bin rupiye ihtiyacım var.
Sana bu kadar büyük bir meblağ vermem gerektiğini mi söylüyorsun bana?
Şimdi bu benim onurumla ilgili. Eğer biri bana şimdi yardım ederse hayatım boyunca onun için kölelik yaparım.
Bana bak. Aslında bu çok büyük bir miktar. İkincisi, neden sizin gibi fakir bir adama güvensinler ki açıkçası? Kimse sana güvenip senin gibi bir tipe böyle bir parayı vermek istemez.
Efendim, ben sadık bir insanım. Eğer biri bana yardım ederse onu neden aldatayım?
Evet haklısın ama dünya bunu bilmiyor. Neden tanıdıklarımızdan yardım istemiyorsun? Hiç akraban veya çevren yok mu?
Bakın efendim. Fakir bir adamın tanıdıkları da fakirdir. Tanıdığım herkese, düzenli olarak görüştüğüm herkese sordum ancak elbette onlar da bazı mali sıkıntılar içinde.
O zaman bu oldukça zor görünüyor maalesef. O zaman bu parayı al ve git bakalım. Benim şu anda gitmem gerekiyor. Hadi.
Teşekkür ederim.
Para, git kapıya bak kim gelmiş.
Selamünaleyküm Kaşif abi.
Ve aleykümselam, nasılsın?
İyiyim.
Annen nasıl?
O uyuyor.
Neden?
İyi hissetmiyormuş, o yüzden uyuyor.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam. Nasılsın?
İyiyim. Otur lütfen.
Hadi ikiniz de oturun. Ben size çay getireyim.
Her şey yolunda mı?
Shahista, çok zor durumdayım. Annemi ikna etmek çok zorlaşıyor.
Neden anneni dinlemiyorsun?
Ama ben seni seviyorum. Başka biriyle evlenmeyi hayal bile edemiyorum, anladın mı beni?
Annenin istek listesi çok ağır. Zavallı babam bu yükün altında ölecek.
Ya ben? Ben ne yapmalıyım?
Annene seni anlamaya çalışması gerektiğini söyle. Eğer çeyizsiz düğün yapmayı kabul ederse o zaman sorun yok. Aksi takdirde senin için seçtiği kişiyle evlenmelisin.
İncinmeyecek misin?
Şela abla, çocukları ve kocası nasıl, iyiler mi?
Sen neden soruma cevap vermiyorsun?
Farah, neden çayı getirmedin?
Sorun değil ama efendim...
Züberi, 4-5 kişinin ölmesi asla önemli bir şey değil. Bir dahaki sefere böyle alakasız haberlerle gelme bana.
Ama efendim, Orangi kasabasında bir eczaneye baskın yapılmış.
Ne olmuş yani? <laughs> Bu bizim için önemli değil.
Efendim, şirketimizin etiketleri kullanılıyor.
Artık o şirket bizim değil. Orada olan her şeyden ama her şeyden Mubin sorumlu. O senin karının kardeşi. Eğer bir şey olursa iki kardeş de sorumlu olacak.
Efendim, tedariği bir süreliğine durdurmalıyız.
Sen bunun anlamını biliyor musun? Bu sana gelen parayı durdurmak demek, tamam mı? Bu hatayı asla yapma. Git ve kendi işine bak hemen. Sakın bir dahaki sefere bana saçma sapan haberlerle geleyim deme.
Tabii efendim.
Tedariği durduracakmış.